Bak bak.
Buna, buna o kadar şey yapmayın hocam. Sevgili dostlar, bugün Düzce'nin Düzce'ye
Merkez Yayla Köyü.
Düzce Merkez Yayla Köyü'ndeyim. Ee, kıymetli dostum İrfan Bey'le, İrfan Poyraz Bey'le bundan altıncı ayda tanışmıştım.
Tamam.
iki bin yirmi altıncı ayında tanışmıştım. Sağ olsun kendisi e, tarıma önem veren olgun çiftçilerden birisi. Çünkü olgun demek zorundayım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
<laughs> Hayat tecrübesi bayağı ileride olan. Bugün yolumuz e, Sakarya, Düzce, e, işte Akçakoca, efendim e, Alaplı tarafına düştü. Değerli arkadaşım sürekli beni arıyor. Ya abi ille gel, Adem Bey ille gel. Hadi geldik. Bugün deniz seviyesinden bayağı yüksekte bir yer. Yaylaköy işte gördüğünüz gibi her taraf duman kaplı.
İsmi üzerinde yayla ha.
Evet. E, değerli dostumun bahçesine girer girmez bize şunu gösterdi. Bak buraya numune olarak yaptım. İşte bu. Bahçeye girer girmez arkadaşlar. Yani ben konuşmayacağım demiştim. Ee, fındık dalları konuşacak demiştim. Aralığın biri iki bin yirmi.
Evet.
İrfan Bey, sizden şu anda sonuç bekliyorum. Bizi nasıl, AYSA Organik'i nasıl tanıdınız? Ee, sizin e, bitki üzerindeki etkileri neler oldu? Ne dersiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Bizim şimdi burada öyle bir şey ki yüksek olduğu için bizim buranın rakım olarak bizim burada bir sene fındık oluyor, bir sene fındık olmuyor. Bizim sıkıntımız buradan kaynaklanıyor. Buna dayanarak ben size yönlendim. WhatsApp'tan yaptığınız videoları seyrederek ondan sonra ve e, sizin anlattığınızı dinleyerek şey yaptım. Şimdi attım ben bunu iki sefer kullandım. E, altıncı ayda kullandım. iki bin on, iki bin yirminin altıncı ayın sonunda geç kaldım bir de. Bir de şimdi o dokuzuncu ayın on beşinden yirmisi arası sonuna doğru kullandım. Attım fındık topladıktan sonra yaprak dökülmeden. Ve gördüm müthiş bir püs var bahçede. Yani bazı tarafta komşununkine bakıyorum, onda da püs var ama yani bizimkisi, ben ikisinin şeyini püsünü tutmuyor. İşaretleri tutmuyor. Ve de topladığı fındık pek yani şeyli fındık toplamadım. Çok fındık toplamadım bahçemin büyüklüğüne göre ama fındığımı en azından attığım altıncı aydaki ilaca göre yani normal bir seviyede tornadan çıkmış gibi bir seviyede fındık çıktı. Mesela benim burası kara fındık, sarı fındık karışıktı. Çakıldak fındık yok bende. Yani çakıldak fındık değil, sava diyorlar mesela.
Fındık kalibresi eşit.
Eşit tane tornadan çıkmış gibi diyeyim ben sana.
Aynı zamanda e, bezik yok, boş yok.
Yok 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 o şey yok.
İçi, yani ben konuşmuyorum bunu.
Yani randıman, randımanım güzel.
Sade ben netleştirmek için. <laughs> Evet.
Mesela ben kara fındık, sarı fındık olduğu için benim burada randıman yani fındık olsa da kırk altı kırk yedi yukarıya geçmezdi.
Değerli arkadaşlar, bakın e, ben bir şey demek istiyorum burada.
Şu an elli randıman geldi benim fındığım.
Değerli arkadaşlar, her gözeneğin, gözenekler bir de bak ne, e, çiftleşmiş.
Yani. Evet.
Yani e, gözenekler bir yerinden iki tane. Bakın hocam, şu çok önemli. Bakın burada Ufak bir e, sürgünde bak iki tane gözenek, üç tane gözenek var. Püsler dört tane, beş tane, altı tane, üç tane en az bakın arkadaşlar. Yani şurada görmüş olduğunuz şu gözenekler tamamen meyveye yatacak demektir. Ürüne yatacak demektir. Ben e, İrfan abimizi e, huzurunuzda kutluyorum. Gerçekten inanılmaz bir performansla karşılaştım. Yani her çıtırımız inanılmaz e, verime yatmış. Bu başarı değil de nedir? Niye kaçıyorsun? Gel.
Yok kaç baş baş bahçeye dolaştım, gayet güzel.
Gel yanıma. Gel yanıma. Olsun.
Harbiden güzel, hoşuma gitti.
Gel o zaman senden de bilgi alalım. Yani biz bak dokuz yüz
Biz bilgiyi senden alacağız. Ben daha seninle ilk defa tanışıyorum. Yani
öyle mi?
Benim yeğenim bu.
neyle karşılaş?
Abimin oğlu.
He, öyle mi? Oğlun değil
Ha,
Ben daha neyin olduğunu
yani.
abimin oğlu.
bilmiyorum.
He.
Abimin oğlu.
Tamam.
Yani fark etmiyor. Yani bir çocuk, yani çocuklarıma farkı yoktur yani, aynıdır.
O zaman gel karemize gir.
Ama eee, diğer bahçelere göre aynen güzel yani.
He.
Şey daha güzel.
Yani az daha yukarı çıktım. Bak şimdi burası şu andan şuraya yukarıya kadar adam abi.
Dolaştım ben, güzel.
He.
Bizim hani tabirimiz de bizim hani şeyde kara fındık olarak geçiyor. Az bir yukarı tarafta, üst tarafta mesela şimdi sarı fındıklarımız var. Sarı fındık ocaklarımız var. Yani görüyorum kendim hani şeyi görüyorum ben zaten ya.
Ben değerli arkadaşlar, yani fazla bir şey anlatmamıza gerek yok. Bir de şu bunlar da bak dökülmeye başlamış.
Onlar da kaybolmaya başladı. Olan şeyler, yosunlar kayboluyor yani.
Evet, bakın arkadaşlar. Yani şu e, ne derler buna?
Yosun.
Yosun, mantar.
Yosun. Bakın arkadaşlar, yosunlar da artık renk, renk değiştirmiş. Bir iki sefer daha kullanmada seri olarak bunlar gidecek. Çünkü bizim ürünümüzün içinde çinko, bakır gibi oranlar gayet güzel. Ee, ben fazla bir şey demiyorum. Çiftçimiz gereğini dedi. Toprağımız yalnız burada arkadaşlar e, kil. Kil oranı yüksek. Ham kil. Bu e, besleyici özelliği yok. Şurada yalnız bir karış değerinde, bir karış civarında organik maddesi e, zengin. Kök bir karıştan sonra yirmi beş santimden sonra burada e, gerekli olan besleyici kaynağı bulamıyor. Ayrıca ben çiftçi arkadaşlara şunu öneriyorum. Arkadaşımız buraya kireç attınız mı siz?
Çok oldu atmadım.
He, şimdi burada değerli arkadaşlar bakın bir özel konuyu daha dile getireceğim arkadaşım. Bunu siz de duyun.
Şeyi içeride fındık baltasını getireyim de.
Şu bakın arkadaşlar, şu var ya şu.
Zaten.
Şu değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar bu çok büyük bir besin kaynağı.
Av kazmayı. Evet.
Lütfen bunu artık her ailede pat pat dediğimiz çapa makineleri var. Bunu toprakla hemhal edin. Bak en büyük gübre bu değerli dostum. Bu bir kere size e, bir yıl sonra, iki yıl sonra humus olarak geri dönecek.
Evet.
İlk önce humat olacak, ondan sonra humus olacak, ondan sonra hümik ve fulvik olacak. Yani bu çürüyecek. Bunun değerini iyi bilelim. Ben size e, acizane bu bilgiyi sunmak zorundayım. Hepimize hayırlı olsun arkadaşlar.
Biraz da yukarı, az, az daha yukarı çıkalım.
Fındığımız
Bak burası kara fındık dediğin gibi.
hocam her yer çalışmış. Yani ben bunu böyle bir şey yok. Her yer mükemmel bir şekilde çalışmış. Rabbim e, hayırlı yemek içmek nasip etsin. Ben e, Aralık ayının Ay, Aralık ayının e, birinde bu programı yapmak inan e, bizlere son derece e, mutluluk vermekte. Tabii en büyük mutluluğu da çiftçimizin yüzünden okumak e, bize daha başka e, güzellik sağlamakta.
Yani, yani inşallah.
Arkadaşlar hepimize hayırlı olsun. Daha ben buradan size bir şey demek istemiyorum. Gereğini zaten çiftçimiz e, dedi. Evet, e, amcaoğlu da bir şeyler anlattı. Ne dediniz hocam?
İnş, İnşallah e, altıncı yedinci aylarda daha belli olur yani nasıl olacağı fındığın.
Zaten beyefendi bu geçmiş altıncı ayda bir sefer kullandı.
Altıncı ayın sonunda.
Yok yok.
altıncı ayın bir de sonunda kullandı.
Sonunda kullandım ben yani bak al.
Evet. Hatta ben size şunu da pek faydası olmaz. yüzde on.
Seneye faydası olur dedim.
Evet. Oldu mu? Peki şu anda benim o cümlem yerini buldu mu bulmadım İrfan abi?
Seneye faydası olur dedim yani. Yani şimdi ben şimdi ben görüyorum ben zaten şimdi bak sayın abi bak şimdi ben şimdi
Ben şimdi sizin verdiğiniz ilaçları kullansam, ben kullanmadım <laughs> abi.
ben o kadar tembih ettim ki bak o kadar yalvardım ki ben dedim oğlum al dedim kullan paran olduğu zaman ver para şimdi dedim sıkıntı yapma.
Amcam kullandı.
Yani bak dedim maaşını ben geçen gel bak sağ olsun arabayla bizim işte hani hatırım.